Dünya yıldızlarının bile göz göze gelmekten çekindiği tek otoriteydi. Sahada sadece düdüğüyle değil, o delici bakışlarıyla adaleti sağladı. Bu, futbolun en korkulan ama en saygı duyulan adamının, Pierluigi Collina'nın hikayesi. 1960'ta Bologna'da devlet memuru bir baba ve öğretmen bir annenin oğlu olarak doğdu. Ekonomi okuyan bu genç aslında sahada sert bir stoperdi. Ancak savunmanın merkezinde oynarken kuralları uygulama tutkusu ağır bastı. 1984 yılı hayatının en büyük travmasıydı. Şiddetli bir alopesi hastalığına yakalandı. Sadece 15 günde tüm saçlarını, kaşlarını ve kirpiklerini kaybetti. Bu yeni ve korkutucu görünümü ona uzaylı lakabını ve sarsılmaz bir karizma kazandırdı. Serie A'da kısa sürede zirveye tırmandı. Hata payı neredeyse sıfırdı. Tam 6 yıl üst üste dünyanın en iyi hakemi seçilerek kırılması zor bir rekora imza attı. 1999'daki o unutulmaz Şampiyonlar Ligi finalinde sahadaki mutlak otorite oydu. Maç sonunda yıkılan Bayernli oyuncuları yerden kaldıran şefkatiyle kalpleri kazandı. 2002 Dünya Kupası finalinde dünyanın en iyisi olduğunu bir kez daha tescilledi. Ama onun Türkiye için anlamı çok başkaydı. O bizim için bir uğur meleğiydi. İster milli takım, ister kulüplerimiz olsun. Collina'nın yönettiği hiçbir maçı kaybetmedik. Onun düdük çaldığı maçlarda Türk takımları sahada hep galip ayrıldı. Maç başı 12 kilometreyi bulan koşu mesafesiyle futbolculardan daha diriydi. Sadece düdük çalmadı. Maçtan önce oyuncuların karakterlerini, solak mı, sağlak mı olduklarını bile çalışırdı. 2005'te düdüğünü astığında futbol sahaları en dürüst şahidini kaybetti. Ancak futboldan kopmadı. Bugün FIFA ve UEFA Hakem Komitesi Başkanı olarak görev yapıyor. Saçlarını kaybetmişti ama tarihin en prestijli kimliğini kazandı. Adı Pierluigi Collina. O futbolun en kaotik anlarında bile sadece bakışlarıyla sessizliği sağlayan mutlak otoriteydi. Peki sizce futbol tarihinde Collina'dan daha iyi bir hakem